yetmiş iki yaşındaki emekli bir vatandaşın cinsel organı kangren oldu. Doktor uzvun kesilmesi gerektiğini söyledi. Şeker hastası olan yaşlı adam karşı çıktı ve ölümü göze alıp ameliyat edilmesini istedi. Uzuv kurtarıldı, yaşlı hasta da rahat bir nefes aldı.
Çok şükür kurtuldun ya. Bak hiç ümidimiz yoktu.
yetmiş iki yaşındaki Necati Dikbaş Antalya'da yaşıyor.
Çabalarını gör.
Başından üç evlilik geçen iki çocuk babası yaşlı adamın erkeklik organında yara çıktı. Yara büyüdü, kangrene dönüştü. Kangrene dönüşen uzvun kesilmesi gerekiyordu. Şeker hastası olan adam erkeklik organının kesilmesi yerine tedavi edilmesini istedi.
Bir zorum yok yani, bir şeyim yok.
Cerrahi operasyon yapmak onu ölümle burun buruna getirmekti. Yaşlı adam erkeklik organını kaybetmektense ölüme razı oldu.
Söz verdim.
elli sekiz yaşındaki eşi Adile Dikbaş da ona destek verdi.
Üçüncü eşiyim. Bir daha evleneceğim diyor. Çocuk istiyorum diyor.
Doktorlar izin belgesi aldıktan sonra üç ameliyat yaptı. Son operasyonda da erkeklik organına estetik ameliyat yapıldı.
Söz verdim. Beni zaten şey yapmasa.
dört ay sonunda yaşlı adamın cinsel uzvu eski sağlığına kavuştu.
Aslan.
Ünlü sanatçı Erol Büyük